Duyuyor. Gençlik seninle gurur duyuyor. Gençlik seninle gurur duyuyor.
Evet, ben de gençlikle gurur duyuyorum. Çok değerli Bergamalılar, çok değerli belediye başkanlarım, milletvekilim, İl Gençlik Kolları Başkanım, çok değerli Akgönüllüler, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizlere bir özel mesaj getirdim. Kimden getirmiş olabilirim? Şimdi,
Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
evet, şimdi buradan öyle bir alkış istiyorum ki Cumhurbaşkanımıza ta Ankara'dan duysun. Hadi bakalım. Çok değerli kardeşlerim, öncelikle bildiğiniz üzere Türkiye bölgesel bir güç olma iddiasıyla dünyanın her tarafından neredeyse çok büyük bir mücadele vermektedir. Bugün Libya'sından tutun İdlib'ine kadar sınır ötesi birçok yere kadar ülkemiz bir mücadele veriyor. İdlib'de de çok yakın zamanda kaybetmiş olduğumuz şehitlerimiz için Cenab-ı Hak'tan kendilerine rahmet diliyorum. Yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Geride kalanlara da Rabbimden sabır niyaz ediyorum. 55 tane şehit verdik biliyorsunuz. Tabii ki her bir şehidin kanı, bir damla kanı hiçbir şeyle ölçülemez ama karşı tarafta da çok büyük bir mücadele sürdürüyoruz. Binlerce kayıp verdi karşı taraf. 3000'in üzerinde rejim unsurunu da etkisiz hale getirmiş olduk. Bu şehitlerimizin kanını da yerinde bırakmadık ve bırakmamaya da devam edeceğiz. Şimdi tabii bir de mülteciler konusu var. 402 sene birlikte yaşadığımız Suriyeliler geldiler, 2011'den itibaren sınırlarımızı zorladılar ve biz de onlara gönül kapılarımızı açtık. Peki neden açtık? Bir defa Suriye'deki rejim bunları katletmeye kalkıyordu. Biz de dedik ki arkadaş sen bunları katledeceksen bunları senin kesmene müsaade etmeyiz. Biz bunların hepsini kabul ediyoruz ve kapılarımızı açtık. Bu kapıları açarken de hep Batı ile konuştuk, Avrupa Birliği ile konuştuk ve dedik ki Arkadaş, gelin siz de yardım edin. Bu bir insanlık dramıdır. Suriye'deki rejimde problem vardır. Bu rejimin de değişmesi gerekiyor ama bir türlü dinletemedik. Hamza Başkan da söyledi. Hep biz Türkiye olarak bir yere doğru varmaya çalışırken hep birileri de aşağıdan çekiyor. İşte henüz genç demokrasimiz 1960 yılında bir darbeyle tanıştı. 71 yılında muhtırayla tanıştı. 80 yılında bir daha darbeyle tanıştı. 90'lı yıllarda postmodern darbeyle tanıştı. Cumhurbaşkanımız, seçilmiş Cumhurbaşkanımızı bir anda hapse attılar. AK Parti kapatma davasıyla tanıştık. Hep beraber seçilmiş, sizlerin oy vermiş olduğunuz bir partiyi kapatmaya kalktılar. 17-25 Aralık olaylarını yaşadık. En sonda 15 Temmuz darbe girişimini birlikte yaşadık. Bütün bu olaylar bize neyi hatırlatıyor? Ne olması gerektiğini hatırlatıyor. Bütün bu olaylar bize...
Arkadaşlar lütfen dinleyelim, biraz sessiz olalım.
Bütün bu olaylar bize bir ders veriyor. Biz ne zaman ki iddialı bir hedef koysak, iddialı bir yere doğru gitmeye kalksak, Türkiye'yi birileri paçasından aşağı çekmeye kalkıyor. İşte bu yüzden AK Parti, AK Parti'nin kadroları lazım. İşte bu yüzden Adnan Menderes'le başlayan, Özal'la devam eden, Recep Tayyip Erdoğan'la da doruğa varan hizmet treninin devam ediyor olması lazım. Bu trenin yürüyor olması lazım. Bu sebeple mutlaka mutlaka ben bu kongremizin hayırlara vesile olacağına inanıyorum. Şimdi her kongre bir yenilenme. Her yenilenme de bazı sonuçlar doğurur. Ben burada görüyorum. Eski belediye başkanlarımızı görüyorum. Eski arkadaşlarımızı görüyorum. Ama hepsi hala geminin içindeler. Ben son 15 yılda AK Parti'nin kadrolarında hiçbir önemli görevde yer almadım. Ve hiçbir zamanda bundan beis duymadım ve her zaman AK Parti kadrolarında da çalışmaktan gurur duydum. Son seçimde de milletvekili adayıydım, aday adayıydım. Listelerde yer almadım. Ama gene gittim sahada çalıştım. Dedim ki bu hoş sedanın sürmesi lazım. Milletin egemenliğinin ama doğru egemenliğinin bir şekilde sürmesi lazım. AK Parti'nin iktidarda kalması lazım. Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeyi daha bir süre daha yönetmesi lazım. Bu hoş sedanın devamı için ben bunu yaptım. Bazen bazı şeyler insanın nefsine ağır gelebilir. Ben baktım listelerinizin %50'si aşağı yukarı değişmiş. Ama bunun bir bayrak yarışı olduğunu unutmayacağız. Bu bayrak yarışında da hep birlikte, hep beraber önemli olan bu davanın bir parçası olmaktır. Önümüzdeki şundan emin olabilirsiniz.
Önümüzdeki 100 yılda, önümüzdeki 200 yılda Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsediliyor olacak. Sizin de torunlarınıza da anlatacağınız bir şeyler var artık. Sizin de ben de oradaydım deme şansınız var. Ve siz de şunu diyeceksiniz. Ben de oradaydım. Ben de Recep Tayyip Erdoğan'la birlikteydim. Ben de onun elini sıktım. Ben de onun ekibindeydim. Ben de onunla birlikte yürüdüm. Ben de beraber bu yolda, bu davada hep birlikte yürüdüm diyeceksiniz. Bunun için bu son derece önemli. O yüzden asla bu işte havlu atmak yok. Kadrolar değişmiş olabilir.
Bergama seninle gurur duyuyor. Bergama seninle gurur duyuyor. Bergama seninle gurur duyuyor.
Evet, kadrolar değişmiş olabilir ama